Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Salih Oyun Başında'nın bir başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün nasıl Bandicam'dan sesli video, sesiniz nasıl gelir? Bunu öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce genelde başlıyoruz. Video ayarlar. Burada birinci aygıt ayarlarından bu ilk başta olacak. Şimdi şey, siz Rohe ve Vahi Diviton Auto'ya tıklayacaksınız ve tamama gireceksiniz ve sonra şurada bir çubuk çıkacak zaten, işte şurada gigabyte, megabyte falan yazıyor. Bu kadar bir kısa bir daha video oldu. Ha, bir de Bandicam'ı birazcık tanıtayım. Şunlardan birinde yüzünüz çıkıyor. Tabii ben yüzümü göstermeyeceğim. İçin evet arkadaşlar, izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. GTA San Andreas diyeceksiniz arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra gelecek. Şimdi yaz tatili yapıyorum. Kış olunca genellikle şimdiden çekiyorum. Kışa doğru atacağım. Çünkü kışın çok fazla video atabiliyorum. Yazın çok video atacağım. Bu yazında boş vakitlerimde video atacağım. Evet arkadaşlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ve sakın abonem düşmesin. Evet arkadaşlar, yeni bir intro ile karşınızdayız. Müzik niye çalmadı? Açmadım müziği, reklam çıkıyor. Kendim hazırladım Paint'ten. Artık böyle bir şey olacak. İşte oyunları tanıtmak, oynadığım oyunlar. Şu mesela eski resmim, ilk sonra bu. GTA San Andreas, GTA 5 öylesine. Minecraft çekebiliriz. Skin, Asphalt, Happy Wheels, Dungeon Hunter 5 Transform olmuş. Bunu da çekeceğim. Evet, artık videonun başında bu olacak.